Herkese selamlar dostlarım. Bugün yeni bir uzaylı dosyası ile karşınızdayım. Bu uzaylı dosyasında TERRASPİN, Chamalien ve Bullfrag uzaylılarını ele alacağız. Videoya geçmeden önce daha fazla uzaylı dosyası videosu için videoyu beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda kanala abone olup bildirimleri açarsanız da beni mutlu edersiniz. Hadi videomuza geçelim. İlk olarak TERRASPİN ile başlayalım.
TERRASPİN. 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 TERRASPİN.
Dev kuşlar mı? Dev kaplumbağayla tanışın o zaman. TERRASPİN.
TERRASPİN mi? Harika. Etrafında döner dururum yani.
TERRASPİN, Andromeda galaksisinde bulunan Aldabra gezegeninde yaşayan Geochelone eoria türünün DNA örneğidir. İlk olarak Ultimate Alien serisinde ortaya çıkar. TERRASPİN, kanatçık benzeri, geniş kolları ve kısa bacakları olan yeşil kaplumbağa benzeri bir uzaylıdır. Kollarının uçlarında ayrıca parmak benzeri pençeleri parmak olarak kullanmak üzere uzatabilen 3 delik bulunur. Evet arkadaşlar, güçlerine de bakalım. TERRASPİN, yıkıcı rüzgar patlamaları ve hortumlar yaratabilir. Bunu yaparken başını kabuğunun içine çeker. Görmek için bir kapak açar. Yüzgeçleri üçgen olur ve bacakları benzer bir şekilde birleşir. Kolları yüksek hızlarda dönerken kabuğu sabit ve asılı kalır. Terraspin'in kabuğundaki delikler güçlü rüzgarları fırlatırken bunun tersi şekilde güçlü boşluklar da yaratır. Rüzgarlarını uçmak için kullanabilir. Bir yüzeyin üzerinde gezinmek için hava üfleyebilir ve dönen uzuvlarını pervane olarak kullanabilir. Terraspin'in rüzgar patlamaları yangınları söndürmek ve nesneleri yeniden yönlendirmek için yeterince güçlüdür.
TERRASPİN.
Terraspin'in ellerinden ziyade kanatları olmasına rağmen direkleri parmaksız tutabildiği için el becerisi gelişmiştir. Aynı anda bir tetramantı taşırken bir yandan da uçabilmeye devam ettiği için gelişmiş bir güce sahiptir diyebiliriz. TERRASPİN, Galapagos'un gösterdiği gibi yüzgeçlerinin uçlarındaki kara delikleri parmak benzeri pençelere genişletebilir. Advaitia tarafından gösterildiği gibi TERRASPİN sihir elde edebilir. Fakat Ben hiçbir zaman sihir öğrenecek kadar TERRASPİN formunda kalmaz. Sihir demişken Terraspin'in türü sihirli saldırılardan etkilenmez.
Bivalva'nın zırhı kadar sağlamım. Tennyson bana zarar veremez. Hiçbir şey veremez.
Eradiko! Ha, a, a.
Galapagos'un insanlarının büyüden etkilenmediklerini bilmiyor muydun yoksa?
Zayıf yönlerine bakacak olursak, bir şeye yapışırsa ve kollarını ve bacaklarını döndüremezse veya göğsündeki delikler tıkanırsa Teraspin'in rüzgar güçleri azalacaktır. Eğer düşmanlar uçmaya çalışırken Teraspin'e atlarsa düşmanları silkeleyerek uçmasını dengeli hale getirmeye çalışmalıdır. TERRASPİN uçuş halindeyken kolları o kadar hızlı döner ki çok keskinleşir ve onu esasen döner bir bıçak yapar. Bu da kasıtsız hasara neden olabilir. Uçmadığı sürece Teraspin'in vücudu hantaldır ve çok çevik değildir. Çünkü Atea kaçmak istediğinde Ben Teraspin'e dönüşür. Atea da Ben'in dönüşmesi için yanlış türleri seçtiğini söyler.
Babanın imparatorluğunun yönetimini ele geçirmeye çalışmıştı.
Kaçmaya çalışıyorsan çok yanlış bir türe dönüştün.
Yüzünün konumu da ona çok büyük bir kör nokta veriyor ve arkasını görebilmek için tüm vücudunu döndürmesi gerekiyor. Teraspin'in kabuğuna küçücük bir nesne sıkışırsa engeli ortadan kaldırmak için durmasına neden olabilir. Bu aynı zamanda çileği gerçekten rahat değil olarak nitelendirdiğinden ona büyük bir rahatsızlık veriyor gibi görünüyor.
Gerçekten de çok rahatsız.
TERRASPİN büyü bağışıklığını kullanmıyorsa sihirden etkilenebilir. TERRASPİN su gibi belirli yüzeylerde kolayca kayabilir. Bir şeyi yüksek hızda tutarken tüm vücudunu döndürürse insana geri döndüğünde Ben'in başını da döndürür.
Merak etmeyin, ben iyiyim.
TERRASPİN ve diğer Andromeda uzaylılarının belirli bir unsurla ilgili güçleri vardır. Teraspin'inki ise rüzgardır. Evet arkadaşlar, TERRASPİN hakkındaki bilgilerimiz bu kadardı. Sırada Chamalien var.
Uzaylı DNA'sı tarandı ve tanımlandı. Merlin Spain kilit açıldı ve playliste 5 numaraya konuldu.
Hey çocuklar, şuna bir bakın.
Lütfen abartma. Evet. Evet.
Kolay yoldan mı, zor yoldan mı?
Chamalien, Omnitrix'in bilinmeyen bir gezegenden Merlinisapien DNA örneğidir. İlk ve tek olarak sadece Ultimate Alien serisinde görülür. Chamalien, vücudunun her yerinde koyu mor kamuflaj lekeleri ve kısa bir kuyruğu olan büyük mor bir semendere benzeyen ince bir gövdeye sahiptir. Chamalion'un ana yeteneği kamuflajıdır. Çünkü görünmez göründüğü kadar etkili bir şekilde çevresinin rengiyle karışabilir. Chamalien çok çevik, hızlı, esnektir ve duvarlara tırmanabilir. Kolaylıkla yerde de sürünebilir. Ayrıca keskin dişleri ve pençeleri vardır. Chamalion'un vücudu oldukça kaygan ve pürüzsüz. Bu da onu yakalamayı çok zorlaştırıyor. Chamalien kuyruğunun ucundan çıkabilen uzun, geri çekilebilir siyah bir dikene sahiptir. Bu başarı sadece Mahkum 775 tarafından gösterildi. Chamalien bir arabayı ve devasa bir kamyonu birkaç metre uzağa itecek ve savaşta bir yaban köpeği yenecek kadar güçlü bir güce sahiptir. Ayrıca bir arabaya çarpmaya dayanacak kadar dayanıklıdır. Bu başarıların her ikisi de sadece Mahkum 775 tarafından gösterildi. Zaten Chamalien da koskoca Ben 10 serisinde topu topu iki bölümde gözüktü. Zayıf yönlerine bakacak olursak Chamalien gelişmiş duyuları kullanılarak yaban köpekler tarafından kolayca izlenebilir. Ayrıca mana aracılığıyla Anodite'lar tarafından ayak izleriyle izlenebilir. Chamalien kendini kamufle ettiğinde görünmez gibi görünse de aslında sadece rengini değiştiriyor. Sonuç olarak gölgesi hala görülebilir ve çok fazla parlak ışıkla dolu herhangi bir yer Mahkum 775'te gösterildiği gibi bir dezavantaj olabilir. Chamalion'un kamuflajı eğer bir şey taşıyorsa veya Saptora'da gösterildiği gibi toz, yağ gibi başka bir malzeme ile kaplanmışsa da işe yaramaz hale getirilebilir. Chamalien Saptora'da gösterildiği gibi Vladatlar tarafından Corrupturas aracılığıyla kontrol edilebilir ve hipnotize edilebilir. Chamalion'un adı rengini değiştirebilen, kendisini kamufle etme yeteneğini ima eden bir hayvan olan bukalemun ve Chamalion'un dünya dışı bir yaşam formu olduğu kadar bir dönüşüm olduğuna da atıfta bulunan uzaylı anlamına gelen bir kombinasyondur. Chamalien hakkında bilgilerimiz de bu kadardı arkadaşlar. Sırada son uzaylımız Bullfrag var.
Iy, iğrenç.
Atea!
Evet Bullfrag. Aşkım benim.
İşte bu. Vilgax'ın intikamı.
İyi de bu kadar çok canavarı nasıl durduracağız?
Teker teker işlerini bitireceğiz.
Bay Mamun zamanı.
Lütfen bana bu sefer düzgün bir uzaylı ver.
Yeterli. Dinleyin hepiniz. Siz kızlar beni böyle alt edebilecek.
Olmamı istediğiniz şeye dönüştürmeye devam edip durursanız...
Ben kusacağım.
Bullfrag bilinmeyen bir gezegenden Inkorsian DNA örneğidir. Bullfrag 3 parmaklı elleri ve 2 parmaklı ayakları olan insansı kurbağa benzeri bir uzaylıdır. Bununla birlikte tipik bir Inkorsian'dan önemli ölçüde daha uzun, daha kaslı ve daha soluk tenlidir. Daha belirgin bir çene hattına da sahiptir. İlk olarak Omniverse serisinde karşımıza çıkar. Güçlerine bakacak olursak Bullfrag'ın güçlü zıplama yetenekleri vardır ve oldukça çeviktir. Bullfrag'ın fiziği onu ortalama bir Inkorsian'dan daha güçlü kılar. Ayrıca Athea ve ekibini alt edebilen ve bir kalamar canavarları çetesine karşı kendi takımını koruyabilen etkileyici göğüs göğüse dövüş yeteneklerine sahiptir. Bullfrag, Vilgax'ın yan çarı Vilgax'i havada herhangi bir zorluk yaşamadan taşıyabildiği için daha güçlü bir güce sahiptir. Bullfrag bir Tetramand tarafından tekmelenmeye dayanabildiği için diğer Inkorsiyalılardan daha dayanıklıdır. Uzun, yapışkan ve kavrayıcı bir dile sahiptir. Bunu bir kıskaç çizgisi olarak veya uzaktaki bir hedefi vurmak için kullanabilir. Ayrıca kutuları parçalayabildiği için çok güçlüdür. Çekme mukavemeti bir gökdelenin tepesinden düştükten sonra Billions Tower tabelasını neredeyse durma noktasına getirecek kadar yüksektir. Bullfrag göğüslerini şişirerek düşmanları püskürtebilir ve zıplamak için hız kazanabilir. Bullfrag uzay boşluğuna dayanabilir ancak hayatta kalmak için yine de nefes alması gerekir. Oksijen kaynağı olmadan Bullfrag, Athea'nın da gösterdiği gibi sadece nefesini tutabilir. Kendini hiçbir zaman bu konuda eğitmemiş olmasına rağmen solunum maskeleri sayesinde nefesini su altında 4 ila 7 saat tutabiliyor. Bullfrag'ın dili çok aşırı gerilirse ağrır.
Vay vay.
Athea'nın Bullfrag için duyguları vardır. Bu yüzden Bullfrag'ı rahatsız edebilir. Sevimli olduğunu düşünmesine rağmen kişiliğinden hoşlanmaz. Bullfrag, Kevin tarafından bayıltıldığında gördüğümüz gibi bir dayanıklılık sınırına sahiptir. Tüm Inkorsiyanlar gibi Bullfrag, Athea ve birçok Inkorsiyan askerinin gösterdiği gibi bir çamur ateşin bataklık kokusu gibi güçlü bir kokuya karşı zayıftır.
Bak bu saygısızlık işte. Çok mu kötü kokuyorum yani he?
Bullfrag, Çapulcu İmparatorunun da gösterdiği gibi büyük korkunun buz nefesiyle hareketsiz hale getirilebilir. Bullfrag, Atea'nın gösterdiği gibi su kamçısı tarafından üretilenler gibi basınçlı su patlamalarına karşı savunmasızdır. Yine Atea'nın da gösterdiği gibi sihirle etkisiz hale getirilebilir. Bullfrag'ın adı görünüşüne atıfta bulunan boğa kurbağası ve öldürmek anlamına gelen frag üzerine bir oyundur. Bullfrag diğer Inkorsiyanlardan daha kaslıdır ve gelişmiştir. Normal türünün çoğu üyesi çok zayıf vücutlara sahiptir. Diğer Omnitrix uzaylılarına benzer şekilde Bullfrag üst seviye bir Inkorsiyan örneğidir. Derrick Wyatt'a göre Bullfrag Ben'in en yakışıklı uzaylısıdır. Fakat ben buna katılmıyorum. Ben'in şüphesiz en yakışıklı uzaylısı Klasik 4 koldur. Bullfrag ve Perk Kusmuk, Omnitrix'e bir kod girilerek manuel olarak açılan tek uzaylılardır. Bullfrag ayrıca Azmuth tarafından kilidi açılan 4 uzaylıdan biridir. Diğerleri Weybig, Murk türünden Kusmuk ve Atomix'tir. Kurbağalar gibi Bullfrag da göğsünü şişirdikten sonra vızıltı sesi çıkarır. Bullfrag Atea'nın ilgisini çekerken Atea da Bullfrag'a güçlü bir şekilde aşık olur. Evet arkadaşlar, Bullfrag hakkında bilgilerimiz bu kadardı. Bu videonun da sonuna geliyoruz. Bir dahaki videoya kadar hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
I got the mojo deals, we been trapping like the 80s. Pulling out the coupe at the lot.